Büyüyü bugün onlar kullanıyorsa onların silahlarıyla vurun diyor Rabbim de. Şimdi büyü şöyle bir şey, hemen korkuyoruz ya. Ya büyüyü şöyle düşünün. Bir insan bir insana diyebiliyor ki ya beni çok büyüledin. Sohbetin beni büyüledi.
Evet.
Bak şimdi oradaki aynı şey değil, gördün mü?
Aynı şey değil. Evet.
Büyü kelimesi tesir etmektir aslında.
Çok büyüleyiciydi.
Aynen etimolojik anlamda evet tesir etmektir.
Güzelliği.
Ama bir de kara büyü vardır.
Evet.
Onların kullandığı şey kara büyüdür.
Hmm.
Şimdi bu kara büyüyü kullanırken bizde de dualar var. Celcelüte duası var. Hani burada şimdi sıralamayın, bir sürü İsm-i Azam dualarımız var. Bunlar şu kadar okuduğun zaman, bu kadar zikir çektiğin zaman, bu kadar 786 tane besmele çektiğin zaman şu olur. Kahhar esmasını okursan bu olur. Allah Kur'an-ı Kerim'inde Kahhar esmasını okursan, 786 tane besmele okursan bu kapılar açılır. İnna fetehnâke fethen mübînâ. İşte bunu da bu kadar ebcedde okuduğun zaman, bu kadar çektiğin zaman da sana kapılar açılır. Kur'an-ı Kerim'de böyle bir şey yok. Ama ilim dediğimiz yerde bak, iman, itikat ve ilim. İtikat olmadan ilim olmuyor. İtikat başka bir şey, ilim başka bir şey çünkü. Demek ki bunlar o karanlık büyüleri, karanlık tarafları kullandıkları yerde bizim de kendi içimizde kullanabileceğimiz, Rabbimin bize müsaade ettiği, onların silahlarıyla vurun dediği yerde kendimize kuracağımız yerler var. Şimdi üçüncü işgali düşün. İşte üçüncü işgal hızlandırdıkları ve her bir basında, her bir televizyonda özellikle söyledikleri bu Filistin topraklarındaki çoluk çocuk, hamile kadın, hayvan da olsa hepsini yok edeceğiz.
Evet.
Asla geri adım atmayacağız. Hani savaşta o kayıplar olacak ve biz ilerleyeceğiz ve kehanette okunduğu gibi ve bize söylendiği gibi yapacağız dediği yer aslında bu bir anda ortaya çıkan bir şey değil. Birinci işgal, üçüncü işgal onların arz-ı mevut dediğim o büyük İsrail devletini kurmaları için o büyük resmi bakmalarından dolayı geri adım atmak istemeyişleri. Çünkü onlar şunu inanıyorlar. Babil geldi yıktı, biz Mescid-i Aksa yaptık. Romalılar geldi bizi Avrupa'ya koydu. Sonra biz döndük Mescid-i Aksa'da, işte o dönemde, eski dönemden bahsediyorum. Milattan önceki, milattan sonraki dönemleri.
Hı hı.
O Romalılar geldi yıktı. Biz tekrardan inşa ettik. Şimdiki Mescid-i Aksa tekrar yıkılmalı
Hmm.
ve işgal olabildiğince kuvvetli olmalı. Bu da üçüncü işgal. Şu anda Filistinliler onlara göre işgal ediyorlar orayı.
Hı hı.
Dışarıdan da işgaller var, dışarıdan gelenler.
Evet.
Şimdi demek ki üçüncü versiyonda onların o kehanetlerinde artık vaktimiz geldi diye dünyaya açıklıyorlar. Şimdi Biden bunların yanında.
Var mı itiraz olan?
Evet ya. Yani çok enteresan bir adam zaten.
Trump diyor ki ben diyor başa gelirsem diyor ki gelecek. Senin programında söyleyeyim. Burada şey yapalım. Kehanetçi gibi <laughs> olalım ikimiz de. Hani bu ben ne dedim?
Doğru.
Evrenin anayasası akıl ve matematik.
Doğru.
Trump başa gelecek. Şimdiden senin programında söylüyorum. Adam tıpış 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 gelecek. Adamın açıklaması ne? Adam diyor ki Trump başa gelirsem diyor. Daha yeni açıklama yaptı biliyorsun.
Evet.
Başa gelirsem diyor İsrail'in diyor karşısında duran herkesi diyor sileceğim diyor.
Hocam bir de Biden Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sözleriyle dünya gündemine oturdu. Diyor ki bir hadiste Hazreti Muhammed der ki bir kötülüğü elinizle yapamıyorsanız dilinizle, o da olmazsa kalbinizle düzeltmeye çalışın diyor.
Hı-hı.
Ama <laughs> keşke öyle olsalar.
Evet.
Yani keşke peygamberimizin sözleriyle bir şey yapabilseler zaten dünya güllük gülistanlık olurdu.
Bu algı operasyonu. Bakın. Evet. Evet doğru ama bu dalga geçmektir.
Mis gibi bir dünya olurdu zaten. Ne yapmaya çalışıyorlar?
Dalga geçiyorlar. Yani şimdi şöyle etkiliyorlar sevgili Tuğba. Bir şey önce yayılırsın, bütün kötülüklerini yaparsın. İnsanların tam o enerjileri yükselir, tamam mı?
Hı hı.
Tam orada bazı planlar onların çok planladığı zaman doğrultusundan önce yapıldı bu şu anda Filistin'e saldırı. Normalde Filistin'e saldırı şu anda hani gündemde yoktu çünkü yıldız konumları ona göreydi.
Hı.
Sadece belli bir ataklar vardı. Hani Hamas denilen örgütle işte İsrail devletinin birçok yerde anlaşmalı olduğunu söyleyen birçok kuramcı var biliyorsun. Hani bunlar bana yabancı gelmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani anlaşmalı olaraktan bir şey çıktı. O çıkan şeye karşılık asıl büyük saldırı şimdi olmayacaktı ama şimdi bu tutulma var diye önümüzdeki geçtiğimiz bu tutulma, parçalı tutulma, ay tutulması.
Evet. Hı hı.
Önümüzdeki 100 yılın kaderini biçimlendiriyor.
Aa, öyle mi oldu?
Evet. Ya evet. Önümüzdeki 100 yılın kaderi biçimleniyor. Şimdi Yahudiler de 50 yılla 100 yıl arasında planlar yaparlar. Aslında bu sadece onların plan.
Ha, bunların hiçbiri tesadüf değil.
Biden'ın bu açıklaması da, bakın bir daha söylüyorum. Biden da olsa, İngiltere'de olsa, Avrupa'nın tamamını da koyuyorum. Efendime söyleyeyim Rusya'yı bir kenara koyuyorum. Putin ve Rusya'yı. Çünkü oranın 190 milyon nüfusu var. 20 milyonu Ortodoks ve Hristiyan desek kalan bütün nüfusu zaten Müslüman.
Hı hı.
Yani Rusya'yı da kenara koyuyorum. Bütün dünya birleşse şu andaki önümüzdeki 100 yıl var ya,
Evet.
Türklerin bir kılına dokunmaktan çekiniyorlar. Çok enteresan bir paradoks söylüyorum. Bizi çok iyi biliyorlar. Hem teknolojik, Sanmayın ki sadece tarladan, buğdaydan ibaret. Sanmayın ki sadece enflasyondan veya geçim derdinden ibaret. Bazen bazı şeyler vardır, sır var söylenmez. Bir de sırrın sırrı var, kişinin celladı olur derler. Öyle bir zamandayız ki bu adamlar bütün her şeyi biliyorlar. Türklerle ilgili. Ve yanlış bir adım attıklarında
O zaman biz hedef değiliz. Öyle mi gözüküyor?
aslında hedefiz. Hedef olan şey şu, sıkıntı şu. Bilinçleri uyutmaya çalışırken tam da son 5 yıldan beri uyanan bir bilinç var.
Evet.
Yani onlar olabildiğince ahlaksızlığı, olabildiğince enflasyonu, olabildiğince dışarıdan o çok büyük etkilerle beraber Türkiye Cumhuriyeti'ni parçalamaya yönelik son 7-8 yılımıza baktığınız zaman ayrışmaya yönelik çok büyük planlar yaptılar. Ama her defasında toparlandı. Her defasında toparlandı. Ondan dolayı da çıkıp şu açıklamayı yaptı Pentagon'daki bir binbaşı mı yüzbaşı mı ne olduğu belli olmayan Anadolu topraklarından hani ilk Deccal, ilk şeytan oradan çıkmıştır. Hani buraya hedef gösterdi, tamam mı?
Evet.
Sen o zaman sen dersen Anadolu topraklarında şeytan çıkmıştır diye bir yetkili bir insanmış gibi açıklama yaparsan ki bu sadece bir ortaya bir zan atmaktır. O zaman bütün dünya şunu der. Ha, Türklerin de ölmesi lazım. Ama olay öyle değil. Kolay da olmayacak. Şu anda çok büyük bir şekilde sakin bir vaziyette onlar bize dokunamayacak şekilde dokundukları anda şöyle düşün Tuğba, her yerde onların o paganist heykelleri de dahil. Çünkü pagan inancına göre geçermiştir onların bütün inançları. Böyle bir olayları hepsi yıkılacak. Yıkıldığı zaman bunlar yıkılmak üzere istemiyorlar. Bunlar Büyük İsrail Devleti'ni kurmak istiyorlar. Olabildiğince de işte pandemi aslında onların programıydı. Orada yaşlı nüfusu azaltıp sonra orta yaş nüfusunu azaltıp hedefleri aslında net olaraktan şu anda daha yeni doğmamış çocuklar. Yani şu anda yaşı 15 olup 10-15 yıl sonra büyüdüklerinde ilk çocukları onların hedef alanları. Hani onlar böyle 50 yıl ve 100 yıl üzerinden plan yaparlar dedim ya.
Evet.
Bakmayın Vatikan diyoruz, Hristiyanlık alemini temsil eder. İşte hahamlar ve Kudüs'ün olduğu taraf işte bütün dinlere açıktır ama işte onlar da İsrailoğullarıdır. İşte Suudi Arabistan'da Mekke'de işte Türkiye Evliyalar Diyarı topraklarıyla beraber Müslümanlığı ve ılıman Müslüman diye ismimizi taktıkları için söyleyeceğim. İslamiyet'i temsil eder. Böyle bir şey yok. Aslında Vatikan ve o Kudüs'ün dinlerle bütünleştirdiği yerde ve İsrail'in gitgide 1942'den beri orayı büyütmeye çabaladıkları ve geldikleri yerde aslında bir pagan inancının temeli yatar. Ama ben gerçek Hz. Musa'nın soyundan gidenler için söylemiyorum bunu.
O yoldan kopup tamamen kara büyüyle uğraşan ve Musa'nın on emrinin dışında hareket eden ve Musa'nın kitabını ve eski Tevrat'ı bütün her şeyle yok etmeye çalışıp kendilerine bir kitap yazan, işte bu kehanetler de onların kendi düzenlediği, uydurdukları bir kehanet düzeni olaraktan düşün. Ve bunlar dedim ya, Hazreti Süleyman'ı bir peygamber olarak bile saymıyorlar. Bak Museviler değil onlar.
Hı hı.
İşte bunlar. Hani Trump'ın da o yüzden ben başa geldiğim zaman İsrail'in karşısındaki olan herkese bir çizik atacağım demesinin nedeni de ki gelecek başa. Tamamen olayı buraya doğru götürmeye çalışıyorlar. Şimdi bana bazı seyircilerimiz şey diyebilir. Ya sevgili Ercan Hocam ya 2-3 füze atsalar biz ortalığı bizim bütün memleket karışır. Onların işte teknolojileri bizden fazla. Değil kardeşim. Sen evindeki buzdolabındaki kaç tane şişe kolan var, kaç tane şişe Pepsi'm var, kaç tane şişe onları say. Onlar Amerikan ve Yahudi malı.
Hocam evet, hani boykot edelim diye paylaşıyorlar ya, her şey evimizde var zaten şu an.
İşte bak onu söyleyeceğim. İşte onu söylüyorum. Yani burada evet burada işte itikat, burada inanç lazım.
Şu an almaya devam etmiyor olsak da halihazırda var kullandığımız.
İnanç da şu. Siz sanmayın ki bu ülkenin gerekli olan mercileri yan gelip yatıyor. O kadar büyük teknolojilerimiz var, o kadar büyük teknolojilerimiz var ki onların dahi üzerinde olan teknolojilerimiz var desem. Bakın onların dahi üzerinde olan teknolojilerimiz var. İşte adamlar bizim bir kanımızın olduğunu biliyoruz. Muhtaç olduğunuz kudret damarlarınızdaki asil kanda mevcuttur.
Evet.
Bir defa bunu bir kenara koyun. Ben şah damarınızdan size yakınım diyor. Ve bütün her şeyi birleştirdiğin zaman Muhammedi bilincinin olduğunu, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bıraktığı, işte İsrail, Filistin, Türkiye, yeni dünya düzeni, Büyük İsrail Devleti'nin kuruluşu, her şeye baktığın zaman bunların hiçbir tanesinin gerçek olmadığını ama insanları aynı o filmlerde izlettikleri gibi inandıkları doğrultuda yönetmeye çalıştıklarını anlarız. Yahudilikte ne önemlidir? Anne. Değil mi?
Hı hı.
Şimdi anne onlarda en önemli şey. Hani baba isterse uzaylı olsun, anne gerçek Yahudi ise doğan uzaylı çocuk Yahudidir, safkandır. Onlar için bu önemlidir. Peki Kibele tanrıçası kimdir? Frigya'da, yani bizim Anadolu topraklarında Frigya'da çıkmış olan bir kadın tanrıçadır. Ve inanışa göre de gökyüzünden düşen bir kara taşın getirdiği bir kadındır. Doğurgandır ama gökyüzünden gelmiştir. Bir kadın bir erkeğin halvetiyle dünyaya, bir bedenden dünyaya gelmemiştir. Şimdi Kibele'nin Frigya Vadisi'ne gittiğiniz zaman görürsünüz. Şimdi buradaki anne ilk Anadolu'da bütün müzelere gitsin seyircilerimiz. Bakın Ege'den Kayseri'ye kadar bütün gezebildiğiniz müzeleri gezin. İddia ediyorum. Bunu aksini söyleyemez kimse. Hepsinde Kibele tanrıçası vardır. Kibele tanrıçası, peki neden ben bunu buraya geldim? Yahudilikte de anne önemlidir dedim.
Bütün Avrupa'da, bütün Hristiyanlıkta en önemli şey kadın figürüydü.
Hı hı.
Kibele. Yani bak ben burayı not aldığımda hani bizim Konya Çatalhöyük'te de var, yanlış olmasın diye. Mesela Sümerler'de İnanna ismini almış. Yani ana ismi oradan geliyor, İnanna.
Evet.
Mısır'da Isis tanrıçası olarak geliyor. İştar var Akatlar'da, Fenikelilerde Astarte var. Şimdi aşk, bereket, bolluk ama aynı zamanda savaş tanrısı. Şimdi annenin ne kadar önemli olduğunu şimdi ben buradan vurgularken ikiye ayrılmış Yahudi kolunun Filistinlilere bir savaşçı kadın tanrıçasının ve bugün Vatikan'ın aslında İsrail'e hizmet ettiğini burada patır patır söyleyebilirim. Neden? Çünkü oradaki Anadolu'nun batısından doğusuna kadar her yerde dedim ya Kibele heykeli var.
Evet.
Bergama'ya gidelim. Şimdi Karataş'tan bahsediyor. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de Karataş'tan bahsediyor. Hacer-ül Esved'den bahsediyorum. Onu 30 defa bütün o güçlü devletler almak istemiş. Çünkü parlak, geçmiş ve geleceği gösteren taş, kehanetler öyle. Hepsi coşmuşlar. Onun bir parçası da nerede biliyor musun? Bergama'da. Şimdi Pergamon Krallığı.
Hmm.
Ve Bergama'dan bu taş acil olaraktan alınıyor. Ama ne zaman nereye götürülüyor? Roma'ya. Roma kaç tepelidir sevgili Tuğba? 7 tepe.
Bilmiyorum.
İstanbul kaç tepelidir? 7 tepe.
7.
İstanbul onlar için ne kadar önemli olduğunu anlayabiliyor musun? 7 tepeli İstanbul, 7 tepeli Roma.
Evet.
Kurulduğu yer. Şimdi Roma'nın kurulduğu yerdeki tepeden.
Orası kesin.
Ama orada bir de ekstradan bir tepe var. O tepeye kurdukları ismi Aziz Pavlus'un bir tapınağını kuruyorlar.
Hmm.
Ama Bergama'dan getirdikleri Kibele tanrıçasının gökyüzünden düşerken onun içinde geldiği, onunla geldiğini söyledikleri kara taş. Hacer-ül Esved'in bir parçası, bir taş. Bir parçası nerede? Mekke'de.
Evet.
Bir parçası nerede alınmış? Pergamon'dan, yani Bergama'dan oradaki rahipler paket yapıp o gemilere bindirip Roma'ya götürüyorlar. Roma'ya götürüp o yedi tepe Roma'nın kurulduğu yerden bir nehrin karşısında, bak nehir karşısı yine Hazreti Musa ile Hızır'ın birleştiği yer gibi düşün. Nehrin karşısında büyük bir tapınak kuruyorlar. Bu tapınağın altına bu taşı koyuyorlar. Karataş dedikleri Hacer-ül Esved'in bir parçasını. Üstüne de kadın tanrıçası heykelini kuruyorlar. Ve bu kadın tanrıçası heykelini tapmaya başlıyorlar.
Hmm.
Kadın figürü paganlarda işaret olaraktan farklı inançlara yayılaraktan gitmiştir ki bugün Orada hani bu ezoterizmle uğraşan insanlar bu araştırmaları yaptıysam bilirler. Hani ben bir geçmişte bir programda söylemiştim. Hani Vatikan'ın kurulduğu yerin o 7 tepenin haricinde bir başka tepenin üzerine kurulmuş olan yerin o Hacerül Esved'den çaldıkları bir taşı Bergama'dan, daha o zaman hani Müslümanlık yok.
Hı hı.
Aldıkları götürdükleri yerde ne var biliyor musun bugün? Vatikan var.
Hmm.
Yani Aziz Pavlus'un bazikası dediğimiz o yapılan binanın orada ve Kibele tanrıçası için yapılmış olan, hani Yunanlılarda dikkat et bak ismi Artemis diye geçer.
Evet.
Ama Roma'da ne diye geçer? Diana.
Hmm.
Yani o Karataş, Kibele, anne tanrıçası orada Diana diye geçer. İngiltere'de vefat eden Diana kraliçesini düşün.
Evet.
Orada aslında bir pagan inancını yaydıkları yerde Vatikan tamamen İsrail'e hizmet eden bir birimdir. Hristiyanlıkla bir alakası yoktur.
Hmm.
Dünya kandırılmış bir yerdir bu anlamda. Şimdi geriye kalıyor senin söylediğin Filistin'e saldır. Bütün uydurdukları kehanetleri ortaya çıkar. Kim ispatlayabilir bu kehanetlerin gerçekten Allah'ın o bablarda indirdiği işte Hazreti Musa'ya verdiğini kimse ispatlayamaz. Tamam mı?
Evet.
Uydurma olan kehanetleri ortaya çıkarıp bir de cahil olan insanlarımız da buna inanırsa, hani vay be adamlarda böyle bir şey yazıyor, adamlar onların Tevrat'ını onu uyguluyorlar falan, adamlardaki şeye bak, inanca bak.
Onu uyguluyor.
İnanç değil, bu resmen bir kandırdıkları ve insanları farklı bir yere sürükledikleri bir oyundan ibaret. Başka hiçbir şey değil.
Hocam kendi oyunlarında kendileri patlayacak yakında ve bunu hep beraber inşallah göreceğiz ama giden canlar da gitti maalesef.
Evet. Doğru. Ama bak dikkat et, biz Hacerül Esved'den bahsettik. Bir parçası Suudi Arabistan'da, Mekke'de.
Evet.
Ama bak Roma ne yapmış? Aziz Pavlos'un bazilikasının olduğu yere, bugün Vatikan'ın olduğu, hani kurulmuş olan yere aslında Kibele tanrıçası, Diana dedikleri, Roma'nın taptıkları ana dedikleri, doğurgan ana, işte bereketli ana, savaşçı ana dedikleri o ana heykeli.
Hı hı.
İşte Yahudiler içinde en önemli figür kim? Anne.
Evet.
Şimdi bu yönden baktığın zaman ne tür bir inanç doğrultusunda burada şu anda bu Orta Doğu'yu şekillendirmeye çalıştıklarını bir düşünmeni istiyorum. Allah'ın emirleri doğrultusunda mı? Yoksa pagan inancına doğrultusunda mı? İşte pagan inancı doğrultusunda.
Evet.
Peki Papa ne yapıyor? Papa oturuyor. Çünkü Aziz Pavlos Roma tarihinde değil, dünya tarihinde Hristiyanların ilk papasıdır.
Hı hı.
Şimdi öyle bir olay vardır. Ama bütün bir inançları bir ayırmayın. Birileri hizmetçileri, birileri de dünyayı şekillendirici.
Evet.
Şimdi lütfen senin programında da insanlar en azından şunu bilsin. Uydurdukları kehanetlere sakın ola inanmayın.
Çünkü bu açık ve net olaraktan bizim Kur'an-ı Kerim'de İsrailoğulları ile ilgili net ayetler vardır. Bu anlamda şu anda olacak olan şeyleri, hani ben 2024 Haziran ayında Amerika'yı işaret ettiğim yer var ya.
Hı hı. Evet.
Şimdi Amerika'da bunlar başladığı zaman hani benim böyle bir gizli teşkilatım yok. Yer altından tünelde gideyim Amerika'yı karıştırayım bak nasıl dediğim çıktı mı diye. Akıl ve matematik bunu gösteriyor.
Siz çalışıyorsunuz hocam ya.
Aynen öyle. Şimdi onu söylüyorum.
Gerçekten çok çok güzel.
Yani bunlar bu şekilde şekillenecek. Duha zamanına giriyoruz. Ve senin programda şunu söyleyelim. Kendi iç kaynaklarını kullanma dönemine giriyoruz. Kendi iç kaynaklarımızı kullanma döneminde bir sınırları şöyle bir temiz tutmamız lazım.
Hı hı. Evet.
Hurra biz niye Filistin'i kurtarmıyoruz dememek lazım. Bak düşünce, arıdan bahsettim. Arı olmak Ali olmaktır.
Hı hı.
O yüzden hani kendi bünyendeki zehiri sen bir bala çevir bakalım. Sonrasında zaten sen bütün dünyaya yetebilecek kadar o asil kanı ortaya çıkardığın zaman dünyayı kurtaracak olan ne Biden'dır, ne Trump'tır, ne Netanyahu'dur, ne İsrail'dir, ne İsrailoğullarıdır seçilmiş olaraktan dünyayı kurtaracak olanların Türk olduğunu biliyorlar. Peki İsrailoğulları kim? İsrailoğulları Hazreti Nuh'un üç oğlundan Sem soyunun devamı değil mi?
Evet. Evet hocam.
Biz de Hazreti Nuh'un onun Yasef'in
Doğru.
devamıyız. Ve Türk ismi oradan geliyor. Tork aslında şeydir, Yasef'in oğludur. Yani Türkler onun soyudur.
Doğru.
Ve onların inançlarında, gerçek Musevilerin inançlarında şu vardır. Aman o Nuh'un oğullarından olan bunu sakın dokunmayın. Çünkü onların sonunu getirecek olan kişi Yasef'in soyundan olanlar olacak. Yasef'in soyundan olanlar kim? Türkler.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Yani burada günlerce konuşabiliriz ara vermeden ama süremizin sonuna geldik.
Ben de teşekkür ederim.
Çok kıymetli bilgileri.
Geldik mi? Ben seni hiçbir soru sordurmadan böyle patır patır ben senin programlarında hep bunu yapıyorum.
Evet. Ben de dinlemeyi tercih ediyorum. Hiç bölmek istemiyorum. Sorularımla karıştırmak istemiyorum. Siz çünkü belli bir düzende böyle gidiyorsunuz. Çok güzel. Dinlemeyi de çok seviyorum. Bir an programda olduğumu da unutuyorum ben.
Evet, böyle sohbet havasında geçiyor.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum bu yüzden. Evet, evet. Çok sağ olun hocam.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık.
Allah razı olsun.
Verdiğiniz bilgiler çok çok kıymetli bizler için. Bir sonraki programda inşallah farklı konularla sizlerle olacağız.
İnşallah. Allah razı olsun.
Peki efendim sizler neler düşünüyorsunuz tüm bu konuşulan konular hakkında? Yorumlarda buluşalım. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.